Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün telefonunuzun e, arka planını ya da e, arka planını daha doğrusu nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Bunun için sizlere bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. E, bunun için arkadaşlar Google Play Store'a girin. Evet, Google Play Store'a girin. Google Play Store. Neyse, şuradan bulalım. Evet, buradaymış. Arama kısmına zedge yazın arkadaşlar. Evet. Zedge yazdıktan sonra bu uygulamayı indirin. Evet, bu uygulama sayesinde milyonlarca, binlerce, milyonlarca duvar kağıdını kullanabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz zil sesi, zil sesleri indirip zil seslerini kullanabilirsiniz. Çok faydalı ve benim yıllardır kullandığım bir uygulama. Uygulamanın inmesini bekleyin. Yani her dalda, her konuda e, niye meraklıysanız o konu üzerine binlerce, milyonlarca fotoğrafı indirip telefonunuzun arka planında kullanabilirsiniz. Duvar kağıdı olarak kullanabilirsiniz. Evet, yirmi iki megabaytlık, hatta yirmi üç megabaytlık çok küçük bir uygulama. Ancak e, çok güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Uygulamamız inmek üzere. Uygulamamız indi arkadaşlar. Şimdi kurulmasını bekliyoruz. Evet. yüz milyondan fazla indirmeye sahip son derece güzel bir uygulama. Son derece beğendiğim bir uygulama. Bu uygulama sayesinde istediğiniz kadar fotoğrafı ücretsiz bir şekilde indirip istediğiniz zaman e, bu fotoğrafları duvar kağıdı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi e, ücretli bir versiyon da var. Ancak ücretli versiyonu zaten, yani daha doğrusu ücretsiz versiyonunun zaten ücretli versiyondan kalır, geri kalır bir tarafı zaten yok arkadaşlar. Hemen aç diyelim.
Evet, internete bağlı olmanız gerekiyor. Çünkü seçmiş olduğunuz fotoğrafları telefonunuza indiriyor arkadaşlar. Ama buradan kabul et ve devam et diyoruz. Kabul et ve devam et diyoruz. Ardından uygulamamız açılıyor. Evet, tamamını kabul et. Şimdi reklamsız olarak da bir seçenek sunmaktadır. Ancak siz reklamsız kullanmak, yani reklamlı olarak kullanmak istiyorsanız hemen sağ üstte bulunan çarpı işaretine tıklayın. Buradan isterseniz kategoriler, kategorilerden istediğiniz kategoride seçip indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle örnek. Ben Game'e gireyim, Games'e girelim. Hemen şöyle bir tane seçip tamam. Şöyle bir tanıtım yaptı. Ayarla deyip isterseniz özelleştirebilirsiniz. Bitti deyip indir ve ayarla deyin. Ee, ikisini birden seçin. İsterseniz buradan izin verin deyin. Gereken izinden izinleri almayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz gezinmeye devam edip buradan istediğiniz fotoğrafı indirip ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen telefonumuzun duvar kağıdı bu şekilde değişmiş oldu. Binlerce, hatta milyonlarca fotoğraf var. Farklı farklı kategorilerde. Şöyle çıktık. Sadece size şöyle küçük bir video gösterecek arkadaşlar. Hemen buradan geçebilirsiniz. Zaten çoğu uygulamanın yapmış olduğu bir, bir şey bu arkadaşlar. Evet. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ayarla deyip gerçekten güzelmiş. Evet. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar.